Alo arkadaşlar.
Mutlu bir pazardan herkese merhaba.
Evet, abim geldi.
Değil mi? Evet. Ne oldu?
Nereden?
Büyük buluşma.
Yurt dışından da değil mi?
Almanya'dan.
Evet, yurt dışı Almanya'dan geldim.
Evet.
Büyük buluşma. Bir senedir görüşemiyorduk değil mi?
Ben de ben de hamur yoğuruyorum abime.
Abin için. Evet. Ondan da ne yapacağız? Güzel sıkma yapacağız.
Evet, sizin için çekiyorum he.
Eh.
Abone olun.
Bravo, bravo.
<laughs>
Abone olanlara sürprizlerimiz olacak değil mi başka videolarda?
Babamın da abimin kanalları olunca onların şeyini atın.
Hatta
Hayır, var var var.
Yazın.
Ee, abinin kanalını söyleyelim.
hatta
Hayır, abimin kanalı daha yeni açılıyor.
hatta ne yapalım biliyor musun? Bu videodan abinin kanalını takip edenlere üç üç kişiye hediye gönderelim.
Yani.
Tamam, harika.
Nasıl? Tamam, tamam.
Olur mu? Açtığımız hamurlardan güzel üç tane sıkma gönderelim onlara, olur mu?
Tamam.
Tamam, bunu o zaman videonun sonunda belirtelim, okey mi?
Tamam.
Söyle o zaman hepinize abone olun ve abimi takip edin de.
Abimi takip edin, abone olun.
Abinin
Babama, babamın
Kanalın adı ne?
abinin kanalının adı ne?
kanalına da ee, Mayıs Kapı.
BAHİS KAFASI. Evet.
Bahis Kafası. Tamam, bu neyin kafası? Bahis Kafası.
Bahis Kafası. Evet.
<laughs>
Bravo.
Anam!
Ama düşecek misin?
Bay bay yap arkadaşlara.
Evet, tabii tabii.
<laughs>
Güzel.